Merhaba arkadaşlar. Bir gün boyunca burada metin kovaladım. Ay Vadisi'nde bir gün boyunca bak kesintisiz aralıksız her saat ya belki bir, bir iki saat kaçırmışımdır. Ee, yirmi iki saatin yirmi iki saatine de e, savaşa savaşa çarpışa çarpışa e, metinleri kovaladım ve sonucu gösteriyorum size arkadaşlar. Sonuç. dokuz tane ay, ay ışığı sanrı parçası eşittir. Bunu sekiz elli satıyorum. Bir dakika. Şöyle. Bir gün boyunca arkadaşlar dikkatinizi çekerim. Ee, hangisini yok edelim? Şöyle tırıvırı. Ha. Şunu. Eşittir seksen sekiz vol. Bak. Bir gün boyunca dokuz tane yapmışım. Yani doksan dokuz won'u siz yazın abi kenara. doksan dokuz won bu. Sonra e, şunlardan kastık. Bunların ortalaması da arkadaşlar şu. Nerede o? Bir tur girdim. Şu. Lanetli perçem. O da eşittir. Yani size lanetli perçem atmaz da şunu atar. Nerede o? Bu da otuz sekiz won. Ben ortalamasını söylüyorum hani. Şans. Hani bu kesin olacak diye bir şey değil. Ama şu kesin, kesine yakın bir şey. Peşini kovalarsınız. Güçlüyseniz, çarınız da güçlüyse, iyi metin kesiyorsa, yüksek hasar atıp dropları kovalıyorsanız bu. Bunu da kesin diyebilirim. Ondan sonra ne dedik abi? doksan dokuz won artı on sekiz won. Şimdi şuradan da bir tane kıytırık bir şey silelim. Şu mesela kıytırık. At bunu. Yere at. Sileceğim hatta. Bunlar satılmıyor ya. Nerede o? on sekiz won. Koyduk mu? on sekizi koyduk. Peki daha bitmedi. Şimdi yan ürünler var. Bunlara bakmayın. Bunlar e, Ay Vadisi'nde görev yaparak elde etti. Ben bunu günlük kazancısı yapmıyorum. Çünkü bu haftalık görevlerden geliyor. Şu üç tane. O yüzden onu günlük kazanca eklemeyeceğim. Haftalık ekstra tabii bu görevlerden bu kadar anahtar. Bir sürü anahtar bak düşün. Her neyse bunlara gel girmeyeceğim bu konulara. Sadece günlük bana net cash ne geliyor onu size göstereceğim. Pekala şu yedi tane ay ışığı parçası düşmüş. Peki bunun hemen fiyatını, ben bunları satmıyorum. Ay ışığı parçasını satmıyorum. Dönüştürüyorum ben. Dönüşümünü de göstereceğim. yedi tane. Hemen bir bakalım ne kadarmış. Ay ışığı parçası.
Ay ışığı parçası şu. altı won diyor. yedi won. Yani aslında şunlar çekilir biliyor musun? Peki size aniden bir content yapayım mı? Çok ucuz lan bu ne? Size aniden bir content yapıyorum. Bekleyin. Çok ucuz abi. Bunlar çekilir lan. <laughs> Altı buçuğa kurmuş herif ya. Dur dur. Hemen bir won bozduralım. Baba o fırsat kaçmaz. Kaç tane lazım bana? Üç tane. Bakın şimdi elde eğer olursa tabii ki. Döviz bürosu dedim. Won'u yanga dedim. Ee, beşte dönüştürelim. Hemen onları çekiyorum. Tamam mı? Ay ışığı. Vallahi bedava. Altı buçuk çek baba, çek çek. Bir, iki, üç. Çektik mi? Çektik. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? İşte şuraya. İnattan. Hemen gidelim, size ne olacağını anlatacağım. Yohara dedim. Dongan dedim. Demirci dedim. Aynen öyle. Ben bunu kendim yapıyordum. Böyle satın almıyorum tabii. Kendim kasıp ona tamamlayıp. Ama orada çok ucuz görünce hemen atladım tabii. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Ne eksik? Paramız var. Yangımız var. Canavar taşı. Hemen bir canavar taşı alayım. Depodan. Geliyorum. Tuttunuz mu şimdi hesabınızı? Daha devam edeceğim. Hemen bir canavar taşı aldım abi. Ara, kendinize böyle küçük kumarcıklar oynayabilirsiniz. Sürprizlerle dolu. Bakalım biz de hemen bu, bugünün bir kumara geçelim. Ama tabii bu size kalmış bir şey. İsterseniz o, ben yedi tane kastım. yedi taneyi siz direkt satabilirdiniz yedi won'dan. Ne eder? yedi kere yedi kırk dokuz won'u da oraya yazın. Ne dedik? doksan dokuz won artı on sekiz won artı kırk dokuz won. Bak bir günde edilen geliri size söylüyorum. kırk dokuz won. Ama ben kumara gidiyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi bakalım. <laughs> Ay şimdi arkadaşlar. Bunun fiyatını size söyleyeceğim.
Şimdi bak bunun fiyatını size söyleyeceğim arkadaşlar. Sıkı durun. Tabii ben ekstra kazanç yaptım. Ya won'u da böyle kasıyoruz bu arada. Neyse şimdi bunun fiyatı da arkadaşlar büyük, büyük, çok büyük, en büyük, büyük canavar taşı dört. Buyurun. En önde ben kurdum. Bu bugün yarın çekilir. yüz otuz dokuz won beyler. yüz otuz dokuz won. Nadir zaten. Bir iki kişi eklemeye kalksa bitiriyorlar hemen. yüz otuz dokuz won. Tabii ben bunu gelirden saymayacağım. Siz onu kırk dokuz won olarak hesaplayın. Ne dedik? doksan dokuz won. kırk dokuz won. Bir de on sekiz won geldi. Sonra bunları toplarız. Şimdi, bugün ürettiğim ikinci, geçen günden kalma e, onlu vardı bende. O da bugün geçti. Bu şimdi de geçti. Bu ikinci oldu. E, çekti yani. Para parayı çekiyor ya. Hemen şuraya hanemize H O diyelim. yüz otuz dokuz vol diye kurduk. Sonra arkadaşlar e, gelelim şuraya. Şimdi bakın. Ben bunları sıfırlamıştım. altmış tane bu, yirmi dokuz tane bu, e, yirmi tane bu. Düştü. Tamam mı? Hemen onları da hesaplayalım. altmış tane. E, yedi, on dört, yirmi bir wono. Ya nasıl göstereyim ya? Chat'e mi yazayım? Bir dakika. Ee, yedi plus won hesaplamayı sever. Yok. Dur. Pietong won hesaplamayı sever. Won'a şöyle yazacağız. Şimdi arkadaşlar doksan dokuz artı on sekiz artı öteki neydi ya? doksan dokuz on sekiz kırk dokuz artı, tamam mı? Ee, yedi on dört yirmi bir yirmi bir won bu. Tamam mı? altmış tane ya. Şu bunun fiyatı ne? Bakalım. Bu, bu bitmiş bak. Satılmış hep. Gördüm, en son kurduklarım kalmamış. Bakıyorum tekrar şöyle hızlı hızlı. Yok. Hemen bunun fiyatına bakalım abi. Ney bu? Koyu deri mi? Koyu deri. Koyu. Bak bir günde ha, dedim yirmi iki saat kovaladım. Öyle söyleyeyim size. yirmi iki saatinde vardım yani. Koyu derinin tanesi en düşük bireyselden gidelim. üç tanesi. Oğlum bunlar çekilir lan. on tanesi iki buçuk.
Bir dakika, çekilmeyebilir. Bu kadar K S mi yemiş lan bu? yirmi tanesi altı won. Tamam o zaman yirmi tanesi altı won diyelim. yirmi tanesi beş buçuk. Biz beş won diyelim. yirmi tanesi beş won. Ee, ne etti? beş, e, iki buçuk, yedi buçuk da bu. yedi nokta beş. Sonra bir de lanetli kuşak. Hemen ona da bakalım. Lanetli kuşak. yirmi tane de bu abi. İki kamyonda lanetli kuşak. Lanetli kuşak. yirmi bir tane. altı. E, bunlar bayağı düşmüş. Bunlar çok pahalıydı ya. Kanka buna da yedi won de. yirmi tanesi altı kırk dokuzsa. Buna da yedi won dedik. Başka ne kasılmış abi? Şu kasılmış da bunu hesaplamak istemiyorum. Şu. Bu da sıfırlamıştı. Bunu hesaplayalım mı? Hadi hesaplayalım. Diken kabuğu. Ne? Her şeyi hesaplayalım ki millet aa bu benim için önemsiz derse desin ya. Ne yapayım? Ama diken kabuğu da önemli yani. Bakalım. on dokuz tane de diken kabuğu gelmiş. Ne diyor? Ha, eşya seç diyoruz. Ee, üç. üç won de. Artı üç won. Sonra otuz iki tane aç ruh gelmiş. Aç ruha bakalım. Çünkü her şeyi sıfırlamıştım ben. Aç ruh. Aç. Ay ruh yazdık ya. Aç aç. Ah. Aç ruh da arkadaşlar otuz iki. yirmi tanesi beş yetmiş beş ise otuz tanesi yedi buçuk da o. yedi buçuk sekiz de. sekiz won da bu. Başka arkadaşlar şunu hesaplamayacağım. Kalsın. Tamam. Bitti. sekiz. yüz seksen yedi dedi. Onun üzerine ne kuralım? Ee, on beş, on sekiz, yirmi beş, yirmi beş won daha koy abi. on sekiz, yirmi, bir dakika. on, on sekiz, yirmi beş, evet. Ee, yirmi beş, yüz seksen yedi daha, iki yüz yedi, iki yüz on iki won. iki yüz on iki won günlük kazancı buranın. iki yüz on iki won. Tarih yirmi iki on iki iki bin yirmi beş. Ay Vadisi yirmi iki saatlik sadece metin farmı. Farmı sonuçları.
iki yüz on iki vol. Hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Bunlar bu fiyattan gidiyor. Won miktarından da anlaşılıyor. Geçenki videoda dediğim gibi bir stoklarımı bir serbest bıraktım. üç bin beş yüz won lang diye geldi. Tabi borcumuz var, onu ödüyoruz. Bu arada tekrar hala bak şu karanlık tılsımı satılır. Haberiniz olsun. Böyle. Güncel won değerlerimiz bunlar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Size her ay böyle güncel bunların ne kadar K S yemiş, nedir, buranın e, popülerliği devam ediyor mu etmiyor mu diye böyle bir, bu tarz videolar atacağım. Abone olun, beğenin, yorum atın, iyi yorum atın, kötü yorum atın, kabulümdür. Teşekkürler. Sağ olun.